Rakip bir noktada kırılgan da. Ultinin içinde çok kalabilecek adam yok yani şu an. Yani Nolan acayip kalamaz. Yve tamam geride okey.
E, hepsi de uçuyor kaçıyor ama yani.
Ama işte evet yani ultiyi de tutturmak kolay değil.
Nolan, evet, Nolan uçuyor kaçıyor. Chou öyle. Yve zaten pozisyon üzerine. Moskov'u kaç kere göreceksin oyunda fightlar hariç.
Evet, evet, evet.
Olabilir dediğin ama
Vexana.
Vexana Beatrix mi?
Vexana.
Cloud olur.
Cloud. Şimdi bu evet genel bir ulti kombosuna da dönmüş oldu.
Olur olur.
Şimdi bu, bu birazcık daha tatmin etti. Şimdi benim kafamda sadece şey var ya. Chou ışından ultiyle Vexana alıyor galiba değil mi? Basamıyorsun. Evet. Al, yani bu Fanny gibi olmayabilir. Fanny'ye attığın rastgele böyle tık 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 kışkırtma şey e, te, de, dehşete düşürmeyi sürekli tıklayıp Fanny'den falan kurtulabiliyorsun ya, o Chou'ya işlemeyebilir.
Diyor zıpladıktan sonra alıyor aynen.
Ee, ama yine de Rosa yani sonuçta Türkiye'nin en büyük mid oyuncularından birinden bahsediyoruz. Ve Cloud'la da güzel bir komboları olmuş oldu ulti kom.
Lunar ne alıyor peki?
<clears throat> Çok zor sorular bunlar senin.
Ben verdim Gatot Tecrübe ona. Vermemişim. Ruby.
Ruby.
Abi.
Hmm.
Bilmiyorum ya. Suyu etkisi şimdi Tienzi Suyu da insanın rüyalarına girer gerçekten. Alien'ın elinde en iyi oynadığı kahramanlardan biri var. Alien'dan alınan verimler konusunda problemler çıkmaya başlamıştı. Phoveus'la biraz daha iyi. Ee, F F'in de piki güzel ama ben yine nedense S iki G'ye mi? Ben rüzgar nereye eserse oraya gider.
Oraya gidiyorsun sen harbiden.
<laughs> Öyle bir tipim oldu benim. <laughs>
Valla ben total komboda total komboda F F'i daha çok sevdiğimi söyleyeyim.
Ben de.
Ama bir de işin aması var. Nolan artı Chou ile tempo aldığı senaryoda da takım savaşlarını oynamak F F için ölüm olacak.
Evet abi.
Yani onun tempo kazanmadığı her yerde F F bence avantajlı kalır.
Yani. Tamam.
Bana da öyle geliyor.
Moskova kasılana kadar.
Ben böyle Ruby'den çok emin olamadım son tercihten ama bakın e, haritaya neler taşıyor olacak.
Evet.
O da oldukça kritik.
Evet.
Ya ben de F F'e birazcık daha yakınım ama dediğin gibi o tempoyu alma konusunda da hem Nolan hem de Chou var.
Baş.
Onu da alıyorlar. Her seferinde alıyorlar.
Alırlar abi. Alır.
Alırlar da dediğin gibi. E, bakalım bir de yani bu ikiliyi destekleyebilecek de Yi var arkalarında.
Ha çok
Birazcık e, yine ortada bir oyun bizleri bekliyor.
çok fark açılmazsa eğer e, tamam çok özür diliyorum.
Çok hızlı alayım. Aynen. Çünkü maça geçişimizi...
Çok fa- çok fark açılmazsa eğer tabii ki bir combo var etrafta ama o fark açılacak gibi hissediyorum.
Ve o zaman belki de kader mücadelesi için söz sunucularda.
Teşekkürler analiz masası ve dördüncü mücadeleye geçişimizi yapıyoruz S iki G. Setlerde iki bir önde. Bakalım bizi bu maçta neler bekliyor olacak Johnny.
Aynen öyle ve ya bir şey değişti. Aa, çok yakındı yalnız Show oraya geldi, bir an yürekler ağza geldi F F için.
Of of of.
Yalnız Show oraya gelince işte orta koridorda hakimiyet kaybettiler.
Çıkması lazım.
Hakimiyet kaybettiler. Murano ne oldu bu yasaklama seçimde? Sonunda Pagu üzerindeki baskı gitti ve çoğusuna ulaştı. Çok sevdiği çoğusuna ulaştı. Ve benim esas şaşırdığım konu Moskov açıkta kaldı. Terizla yasaklandı. Belki de bu şeyden kaynaklı. Hani Kaplumbağa savaşlarına görevleri daha hızlı gelmesini istiyorlar burada.
Abi S iki G'nin tercihleri şu anda daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Alien'ın.
Takım kombosu var, hayatta kalma var, hasar var, tanklama, e, tanklama konusunda birazcık sorunları var.
Uzun savaş yapabiliyorlar. Hı hı.
Bütün yükü Lunar'la birlikte Pagu üstlenmesi gerekecek. Ya tek başlarına onlara yeterler mi tam kestiremiyorum.
Ama ilk hamleyi S iki G yaparsa can sıkıcı olabilir. Çünkü bir kişiyi çektiklerinde, Vexana'ya falan ulaştıklarında ya da Matilda'ya ulaştıklarında e, F F'in kombosu direkt bozulabilir.
Kaçaman kurtulaman.
Aynen öyle dediğin gibi.
Pagu.
<laughs> Gitti, mesaj gitti yerine.
<laughs>
Ve evet, rakipten bir orman kampı çalındı. Şu an altın farkı F F'de yine.
Aynen öyle Kazuya güzel denedi Apex'e ciddi bir hasar çıkarmayı başardı.
Bak. Dün bunu kim yapıyordu? Hatırlıyorsun.
Tienzi.
T N Z Pogo'ya yapıyordu.
<laughs>
Bu sefer aynısını yaptı. Bunu Matilda'ya yapıyorsunuz ve Matilda bak hemen haritadaki baskısı ortadan kalkıyor.
Aynen öyle, hemen üste dönüp resetlenmesi gerekecek dediğin gibi. Pago mutludur ya çoğu oynadığına tekrardan.
Kavuştu sevgilisine ya resmen. <laughs> Yani sevdiceğine. Yani şimdi kaplumbağa zamanı Murano.
Sevdiceğine. Geldik. Kaplumbağaya geldik. Apex direkt üzerlerine doğru korkusuz bir şekilde koşarken
Rosa'nın çok az bir tecrübe ihtiyacı var. Hemen gidip onu alması lazım. Zaten ona gidiyor. Bak hemen çaktırmadan oradan çakal çakal ilerliyor. Oradaki alttaki tecrübeyi alacak ve dört seviye olacak. Amacı o. Begin zaten dört. Evet dört oldu. Rosa minyona yaklaşıp sadece tecrübesini çekti ve artık dört seviye ultisi olan bir Vexana var ama yine de çok kırılgan, onu söyleyelim. Şimdi kaplumbağayı vurmaya başladılar Murano.
Mini Lord atacak.
Burası tehlikeli.
Aynen öyle, tehlikeli. Kaplumbağa başlanıp başlanıp bozuluyor. Başlanıp başlanıp bozuluyor. Bakalım bu kaplumbağa sahibi kim olacak? Üst koridorda dikkatini çekmek istiyorum. Moskov'un baskısı Cloud'dan daha fazla bu aşamalarda. Kazuya
Apex hala üç. Apex hala üç.
Apex'in üç olması büyük dezavantaj tabii ki Fireflux için.
Çoğu dört. Çoğu dört olduğu için birazcık şu an bekliyorlar. O Apex'in dört oluşunu istiyor.
Aynen öyle.
F F.
Tienzi boşta kalmıyor fark ettiysen, sürekli bir şey alıyor.
Evet.
Burada da G ile birlikte çalmaya çalıştı Tienzi, başarı yok. Kaplumbağa bu sefer başlanacak gibi dört oyuncular Bursa.
dört seviye geldi.
Vexen orta koridoru ittirmeye gitmişti. Kaplumbağa bir S üç'e geçiyor, bir Fireflux'a geçiyor. Apex ultisini Lunar'a attı.
Lunar, Lunar!
Devamında düşecek mi? Işınlanmasıyla beraber çıkarken Alien araya dahil oldu.
Çıktı.
Devam ederken Vexen'a Lord'un attı suyunda hata yok.
Suya geldi.
Pagu ışınlanmasını atarak kaçarken Kaplumbağanın sahipleri Fireflux.
Apex burayı dev oynadı. Ve arkaya Elin'le beraber gidince onların pozisyonu tamamen bozdular. Ve ateş gücü, özellikle Yiğit'in olmayışı orada kaplumbağayı getirdi. Hata yok dediğin gibi pençede. Üst tarafta şimdi Sigim üzerine baskı var. Sigim kule altı gelecek. Pagu yetişmeye çalışıyor. Bakalım Sigim buradan çıkabilecek mi? Çok zor pozisyonu.
Çok zor, çok zor, çok zor. Yere doğru sabitledi.
Ve son vuruş.
Ayakta durmaya çalışıyordu ve Sunshine ilk kanı, kanı akıtan isim.
Üst tarafa rotasyonu sezdi Pagu ama hızı yetmedi, yetişemedi. Son ana kadar Sigibum hayatta kalacak gibi gözüküyordu ama onu düşürmeyi başardı. Fireflux ilk görevden sonra ilk kanı da döküyor.
İlk kan döküldü, ilk görev yapıldı. Sonraki göreve yaklaşık bir yetmiş saniye varken Fireflux sürekli farmını atıyor. iki bin altınlık bir fark söz konusuyken Pago'nun üzerinde Apex ciddi bir hasar çıkardı.
Pagu.
Yani Pago hemen üste dönmek zorunda. Sunshine e, şu anda darlayabilir birazcık daha Sigibum'u.
Evet. Sigibum üzerinde baskı var. Sigibum'u durdurmaya çalışıyorlar. Üst tarafta sürekli Matilda'yı görmeye başladık oyunun bu döneminde. En azından kaplumbağa çıkana kadar orayı darlamayı tercih etti. Şimdi Yve orada Apex'i bulacak. Matilda'yı bulacak. Görüşünü verecek. Alt tarafta Alien iki kişi üzerine aldı orada. Tamamen şu an koridor hakimiyeti onda.
Büyük milyonlar var arkada.
Üstte bir şeyler oluyor.
Seviye olarak çok önde. altı yedi seviyeye devam ederken orta koridora savaş var.
Üstte bir şeyler oluyor. Üstte savaş var.
Orta koridora dönmemiz lazım derken Begin yakalanan isim oldu.
Orta koridor. Bir gün düşmüş.
T N Z ikinci skorunu alıyor. Fireflux'ın hemen üst koridora doğru hızlı bir baskı varken Kazuya orta koridora ittirmeyi başardı. Yani üst koridora Sigibum artık minyon dönemez hale aldı.
F F. Sigibum'u çok geri düşüyorlar şu an itibariyle. Sigibum bir seviye geride.
Yani öyle Pago kule altına yalnız başına ultisiyle birlikte burada Kazuyo'nun önünde servis yapmıştı ama T N Z attığına resmen Pago pişman oldu.
Ve kule.
Vurduğundan daha fazla yedi. Yayını gerdi, Pago'ya hasar verdi.
Orada amaç zaten nişancıyı koridora sokmaktı Murat'ın.
Öyle mi diyorsun?
Onu, onu başardılar, mutlu oldular bence. Yani orada Pagu'nun kaybettiği can sıkıntı değil ama işte kaplumbağa var şimdi.
Yani üç maç izledik. İkisinde S iki G çok üstün başlamıştı. Fireflux'ın üstün başladığı maç bakalım nasıl sonuçlanacak.
Bir dakika, üstte baskın gidiyor. Kazuya bırakmış burayı. Üste baskına gitmişler Murano.
Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Cloud ultisiyle beraber geri doğru çıkarken Kazuya az kalsın kendisini öldürtecekti.
Aynen, yani orada agresif oynayan Rosa yetişti.
Of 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 Rosa güzel denedi ama Kazuya'nın da refleksini de unutmayalım.
Son anda. Ve onu kör yaptı.
Saniyede gösterdi. Işınlanmasıyla birlikte ultisini alıyor. Bir yandan da şu ultisini attı geri doğru T N Z'yi çekip kestirtiyorlar ama çok kaynak verdiler.
E, Pagu ulti. Direkt düşürdüler.
Begin'in ultisine hiç gerek yoktu. Gereksiz bir ulti.
Ve Mor da gitti bu pozisyonda, onu da söyleyeyim. Yani ölmeden önce Tianzi almayı başarmıştı ve şimdi Lunar'la Sigibum alt tarafta en azından bir karşılık aldı burada.
İstiyorlar.
S iki G kule altına girecekler, biraz riskli gibi gözüküyor.
Devam ediyorlar, devam diyorlar. Çoğu duvara doğru Moskova vurmayı başardı. Rabi çekti.
Dört kişi.
Saflaştırmalar basıldı. Pago ulti atabilecek mi diye baktığımızda hayır, amaçları Alien'ı kesmek. Sunshine'le beraber Apex yardım geldi. Pago üzerine ulti ama burada Sigibum'u tutmaya çalıştılar, başardılar.
Çıktı Sigibum.
Çoğu mükemmel ulti atıyor.
Üzerine ulti. Sunshine.
Tam zamanında gelen bir Pago kalkanı burada Sunshine'ı ayakta tutmaya yetiyor.
Burada S iki G, yani Apex dedi ki ben bu Sigibum'a yürüyorum, kardeşime yürüyorum, beni takip edin dedi ama Sigibum oradan çıkınca birazcık değişik bir pozisyonda kaldı. Sunshine neredeyse düşecekti ve skorda eşitlik geldi. Görevde F F önde, altında önde ama bir sonraki görev, bir sonraki kaplumbağa çok şeylere gebe.
Aynen öyle. Bu göreve de otuz beş saniyelik bir zaman kaldığını da hatırlatalım. Üst koridordan kule kaybeden bir S iki G var. Minyonlar tek başına aldı.
Alta bir baskı geliyor.
Alt koridora baskı kuracaklar. Sigibum'un yine başı dertte. Işınlanmasını kontrol ettiğimizde ışınlanması mevcut. Bu belki kurtarır onu.
Sigibum direkt çıktı oradan.
Evet. Bunlar desteğe gelmeye çalışıyor ama alt koridorda dört tane Fireflux oyuncusu var.
Güzel farkındalık. Kuleyi alamayacaklar, kuleyi alamayacaklar.
Tienzi de çok uzak değil oraya. Kuleye almalarına imkan vermedi tabii.
Evet, minyon düştüğü için kuleye vuramadılar. S iki G rotasyonlara cevap verme konusunda birazcık sıkıntı yaşıyor, onu söyleyeyim. Yani F F çok hareketli. Matilda sayesinde birazcık da bu durum. O ulti!
Oo, Pago orta koridora yakalamış Tienzi. Tienzi'nin başı dertte bir son zamanda Begin ultisi geldi.
T N Z düştü!
Araya Sunshine ultisiyle beraber girdi.
Kaplumbağa var.
Güzel hasarlar çıkartıyor. Begin'i düşürmeyi başardı. Lunar geri doğru çekti ama onu destekleyen kimse yok.
Ulti de geldi.
Amaç kaplumbağayı vurmak.
Bunları düşürdüler.
Burada Lunar'ın kaybı çok kötü şeylere sonuç verebilir.
Pençe, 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 pençe!
Kaze geri çıkmaya çalışırken Kaze mükemmel bir pençe attı.
Pençe geldi.
Hemen hızlı şekilde geri doğru kaçmayı başarıyorlar. İki skor verildi. Karşılığında bir kaplumbağa alındı.
Aynen, orta koridorda birazcık ortada kaldıkları için hemen bunu cezalandırdı. F F ve kuleyi de alabilecekler mi?
Ortaya vermemeleri lazım.
Girdi, girdi, girdi.
Duvara doğru vurabilecek mi? Burada kule kaybedildi. Devamında elinden mükemmel bir ulti açımı.
Sigibum!
Sigibum geldi, pişman oldu. Pago ışınlanmasıyla beraber geriye doğru çıkmayı başarıyor.
Sigibum! Pagu çıktı.
Mükemmel bir zamanlama. Mükemmel bir ışınlanma.
İnanılmaz ya. Herkes limitlerde Murano. Herkes limitlerde oynuyor. Bir can, bir vuruş, bir kule. Bunun için her şeyi veriyorlar. Burada T N Z'yi düşürecekler ama birazcık ortada kaldılar. Hemen geçişler. Sunshine ulti de giriyor burada.
Abi bende kalp var bak.
Müthiş hasar.
Korkuyorum, bu kadar heyecan olmaz.
Aman aman, Allah korusun, Allah korusun Murano burada.
Kalp krizi geçireceğim şurada.
Yani Kazue burada.
Bu nasıl bir heyecandır ya?
E, yani Sigibum'la beraber kaplumbağa çalışıyor orada. Direkt Lunar'ı kurban ediyor ama son anda pençe geliyor ve kaplumbağa. Bir de kaplumbağayı bıraksalardı felaket olurdu yalnız, buraya Apex geliyor.
Yine öyle. Ultiyle beraber girdi Matilda. Begin'in üzerine doğru gelirken bir anda arkada Lunar'ın üstünde bir baskı var. Begin kaçarken Lunar buradan kaçamayacak.
Lunar.
Üste dönen Moskov var. Lunar dayanabildiği kadar dayandı. Son saniye ışınlaması beraber çıkarken Tienzi pençesini attı.
Yoksa çıktı mı? Lunar!
Hasarı yetersiz kalabilir. Lunar pazara gönderdi ama orta koridordan baskısı var S iki G'nin.
Lunar fake! Çok zaman kazandı.
Orta kuleyi mükemmel alıyorlar. Yukarıda kayıp var ama orta koridorda kazanç var.
F F bir şeyler alıyor ama karşılığında S iki G de gardını indirmiyor. Karşılık veriyor. Lunar o kadar çok vakit kazandı ki orada orta kuleyi aldırdı ama alt taraftan kule açıldı şimdi. Bakalım burada S iki G ne yapacak? Pago arkaya gitti. Apex'i bulabilecek mi?
Çok kötü pozisyonda.
Apex evet orada çekildi.
Çıkacak çıkacak Pago. İkinci yeteneğini etkili kullandı. Burada yavaşlatma etkilenmedi ama Kazuyo'nun dikkatli olması lazım. Begin ultisiyle beraber destekliyor. Eli'nin de geri doğru çeken Apex kırk yedi var. Hemen oradan uzaklaştı. S iki G bu savaşlar çok fazla kule verdi. üç kule açan bir Fireflux var. Aşağı koridora herhangi bir şekilde kule bulamayan Fireflux şimdi alt koridora doğru rotasyon atmaya başlamış durumda.
Şunu da söyleyeyim, bayağıdır görmüyorduk ama Matilda Phoveus ikilisinin ne kadar tehlikeli olduğunu unutmadık.
Bu unutmayacağız asla.
Unutturmayacağız.
Ya bu maçta da görüyoruz. Alien o kadar derinlere giriyor ki arkadaki o Matilda'nın varlığı.
Yukarı dikkat. Yukarı dikkat ama Johnny. Boş ver varlığı marlığı. Kule gidiyor Johnny. Bir yandan da Lord gidiyor Moskov. Savaşa dönebilir ama burada sadece görüş veriyorlar.
Pago, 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 Pago.
Lord umurlarında değilmiş gibi gözüküyor Moskov. Savaşa dönecek mi? Hayır. Üst koridordan devam ediyor.
Pençede hata yok.
Sunshine ultisi birazcık boşluğa gitti. Geri doğru çıkmak zorunda kalan Apex varken Sigibum yukarıdan bayağı bir kule açmayı başardı. Az önceki maçı anımsatan görüntüler.
Evet, şu an S iki G biraz daha kaçak savaşıyor. Ee, rakip de şu an beşe beş girmek istemiyor. O yüzden birazcık daha yan koridor baskısı oluşturuyorlar ama Sunshine şu an kuleyi alacak.
O ne ya? O ne kadar vuruyor?
Ve Lord gelmeden bir kule düştü bile Murano.
Aynen öyle. Üst koridordan ilerleyecek bir Lord var. Üst koridorda iki tarafta iki kule bulmuştu. Bakalım bu Lord'la beraber bir tane üst kulesi açabilecek mi? Paco Apex kırk yedinin görüşünü verirken arkadan Kazuya T N Z'yi avlamış.
Oo ne ne? Tam bir suikastçı.
T N Z'siz savaşmak zorunda.
Buldular, buldular. Buldular onu.
Kaçacak mı? Şu anda kaçma tekniği kullanıyor Kazuya. Üste dönüşte spamlandı.
Oo kışkırttı.
Yakalayamazsın dedi resmen Kazuya.
Nasıl ya? Nereden buldun o Tienzi'yi sen?
Begin üzerine Matilda ultisiyi desteklemeye devam derken Rosa küçük lordunu gönderdi.
Bigin çıktı mı?
Begin hala kaçmaya çalışıyor.
Takım arkadaşları geldi.
Takım arkadaşı geldi, geri doğru çekmeyi başardı. Vahan çalıştı, güzel kalkan verdi.
Bigin çıktı.
Savaşmaya devam etti.
Aa, Sunshine!
Sunshine mükemmel içeri giriyor.
Sunshine!
Bütün oyunculara hasarını verirken Kazuya üste dönüp geldi.
Sunshine! Oo!
Ee, Alien ikide ikisi de attı ama savaşa dahil olan Kazuya Alien'ı aradan çekti aldı.
Sunshine öyle bir ultiyle girdi ki oraya, arkayı paramparça pinçik etti.
Bir girişimiz oldu gibi. <laughs>
<laughs> Ve Apex şimdi orada birazcık ateşle oynayama çıkacak. Hemen Kazuya burada kendi morunu kurtarmanın peşinde yakalandı. Orada çıkacak ve aldı.
O aldı ama ya. Pençesiyle beraber almayı başardı. Lord da temizlendi.
Evet evet.
Ee, Fireflux Lord'u çok verimli kullanamadı.
Evet ve otuz beş bin üç yüze otuz dört bin. Çok da büyük bir altın farkı yok ama haritada şu an için tempo F F tarafında, onu söylemek lazım. Rakip ormanı birazcık sömürüyorlar ama şunu da söyleyelim. Kazuya gidip ya avlanıyor şu an. Hani tek başına kalmış kahramanların üzerine atlıyor.
Avlanıyor.
Bak yine tuzağı kurdu, bekliyor. Vexena'yı bekliyor. Vexena orada gözükürse üzerine atlar.
Johnny, kural bir.
Vallahi atlar.
Kurduğun kapağını, kapanı e, görmemeleri lazım.
Aa, bak ya, doğru yerden gitti Rosa. Yalnız deneyecek mi? Deneyecek mi?
Üstüne doğru gidecekler mi Kazuya'nın diye baktığımızda Kazuya çok fazla e, zorlamak istemedi burayı.
Çıktı. Çıktı.
Çünkü tuzağı fark ettiler, kaç.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle, değil mi?
Büyük düşünür Cem Yılmaz'ın dediği gibi.
<laughs>
Evet, şimdi kaldı Lord'a kırk saniye Murano.
kırk saniyede bakalım neler değişebilir. Vexana'nın pozisyonuna dikkat. Rosa o da av peşinde. Onu fark etmeleri birazcık zor. Onun amacı o çalıdan geçen oyunculara arkadan girmek.
Evet, yan koridoru ayarlamaya çalışıyor şu an F F. Çünkü Lord dansı sırasında o yan koridorda belki de bir yavaş ittirme istiyorlar. Yalnız oraya Moskov yürüyecek.
Abi Sigibum gidiyor oraya. Sigibum gidiyor Johnny.
Moskov yürüyecek mi?
Sigibum avlanabilir orada, dikkatli olması lazım.
Moskova bekliyor da bekliyor.
Üst koridordan milyonlarla devam ediyor.
Vexen'i görmedikleri için bekliyorlar Muran'ı. Farkındalar bir şeyin ters oldu. Sigim bunun farkında.
Hayır, çok farkında değil Johnny sanki milyon ittirmek için devam edecek. Rosa konumunu değiştirdi hemen. Burada güçlendirmesini vermek istemiyorlar. Kazuya içeri doğru girdi.
Çekti, çekti, çekti.
Mükemmel çekti Apex'i. Saflaştırması kaybolduğunu görüyoruz. Kazuya son vuruşlarını atıp mor güçlendirmesini alırken üstte Lord var. Moskova altına ittirecek ama Moskova'nın altına gideceğini çok iyi biliyorlar.
Evet orada bu arada Moskova atladı üzerine.
Ay ölecek mi? Geri çıktı.
Çok az can.
Geri çıktı. Kazuya üstüne gidecek mi? Hayır, Sunshine üstüne dönmek zorunda.
İki tane can çok az.
Burada Mini Lord'u getirirken yukarıda kalan Alien var.
Lord'a gitmesi lazım şu an S iki G'nin.
Pagu ultisini atacak.
Daha tutmadı ulti, tutsa.
Geri doğru şınamasıyla beraber gidiyor.
Alien.
Alien savaştan yok. Bir de üstüne T N Z'nin mor güçlendirmesi yok.
Bir de mor.
S iki G üçüncü sayıya gidiyor.
Lord. Lord. Lord yoksa alınabilir.
Alınır mı?
Tienzi geldi, yaklaştı, kazı üzerine gitti.
Çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu.
Tienzi, Tienzi düşebilir.
Geri doğru mükemmel tepki.
Tienzi düştü.
Lunar neler yapıyorsun?
Düştü.
Canları çok az. İçeride Sunshine ultisini atıyor.
Apex'e düştü.
Lunar hala Rosa'yı darlarken Sunshine üzerine tarama.
Biggie yetişti.
Begin'den ışınlama ve Sunshine düşüyor.
Biggie yetişti. Lord.
S iki G burada Rosa dışındaki bütün rakibini katledip Lord alacak.
İnanılmaz bir oyun. Yalnız orta koridora dönecekler. Oradaki minyonu da aksettirip sanırım kuleyi mi düşürmek istiyor? Hayır, oraya ittikten sonra yeniden Lord'a dönecekler.
Lord. Lord hata olur.
Moskova vuruyor.
Hata olur. Begin'in geri çıkması lazım. Üstüne doğru atlayabilirler ama onlar üst kulesini istiyorlar. İçeriden erken Kasu'ya mükemmel doşlamayı başardı.
Çok iyi çıktı Vexen ultisinden.
Hemen Moskova'nun da aldığı Lord'a devam ediyorlar.
Lord'u alacaklar ama Lord gelecek. Lord gelecek, on üç bin can. Buraya gelemeyecek tabii ki F F. Ölüler var hala. Yalnız o savaşı S iki G muhteşem yönetti. Alt tarafta iki kişinin canını indirdikten sonra üst tarafta Alien hemen Lord'a koştu. Lord'u korumam lazım dedi ama şöyle bir şey var. Diğer tarafta da tehdit var. S iki G tarafı hemen Alien üzerine çullandı. Ve burada yine Cho tetiği çekti ve Alien düşürdükten sonra savaşı kazanmayı başardılar. Burada tabii yani Kazua'nın da hakkını verelim. Maçın başından beri avlanıyor resmen Şafak Vadisi'nde.
Kesinlikle son on saniyeleri kalmış durumda. Yoksa M T C şampiyonluk varisi bugün değişecek mi?
Bakalım göreceğiz. Lord gelmeye başladı. F F savunma pozisyonuna geçti.
Orta koridor ilerliyor.
beş kişi kucaklaştılar şu an orta koridorda. Yaralarını sarıyorlar.
Kenetlenmeleri lazım. Kenetlenmeleri lazım. Canı orta koridordan Lord geliyor. Bütün koridorun milyonlar aynı anda gelecek. Sadece alt koridorda bir tane T iki var.
Pagu'da ölümsüzlük var.
Alt ittirilmesi lazım. Alt ittirilmesi lazım. Üst koridordan kasıyor milyonları getirdi. Alt koridoru umursamıyorlar bile. Sadece ortadan ve üstten ilerleyecekler. Lord direkt kafasını attı. Pagu'nun hedefi belli. İçeri doğru atlayacak.
Çekti, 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 çekti.
Sunshine ters pozisyonda. Geri doğru mükemmel bir Rabi ultisi gördük. Vexen havaya doğru Lunar'ı kaldırıyor. Lord içeride. Pozisyon hazırlamalarını bekliyorlar ama Lord'u bıraktılar.
Alttaki minyonlar hazır, bekliyor.
Aşağıdaki kuleye döndüler. Hala şansları var.
İkinci kuşatma geliyor.
Pagu birisini arıyor. Pagu sadece yetenek almaya gidiyor gibi mükemmel bir ulti denemesi derken Lord verimli kullanamadığı Fireflux burayı mükemmel savunuyor.
Daha kötüsü olabilirdi F F için. Bir tane üst kulesi verdiler ama ikincisine izin vermediler. Hala oyunda F F, hala bir savaşları var. Bir sonraki Lord.
Hala bitmedi.
Johnny, bu maç nereye gidiyor? Kıracağım bu masayı heyecandan.
Murano, bu seri nereye gidiyor esas? Bu seri nereye gidiyor?
<laughs> Üçe gidiyor gibi Johnny. Bir yandan da orada sadece seksen saniyelik bir zaman kaldı.
Bakalım.
Ee, bir tane üst kulesi bulan S iki G yanları, yan koridorları açmaya çalışacaktır.
yetmiş saniye. Bir sonraki Lord her şeyin haberi. Bu arada önde yakalandı birazcık bunlar.
Oo, ile beraber Apex geri çıkması lazım derken tam zamanda çekmeyi başaran bir Lunar var.
Apex!
Güzel denemesi, tam zamanda çalışan bir Vamatarıs var.
Apex!
Üstüne doğru koşmaya çalışıyor Kazuya. Ters açıdan girecek mi? Hayır, buradaki savaş da alacak.
Bir an için Apex ateşle oynadı. Orada Lunar'ın belki ışınlarını aldılar ama kendisi düşse çok kötü pozisyona düşebilirdi F F tarafı. Çünkü şu an Apex'e çok ihtiyaçları var. Bu yamyam gibi üzerlerine koşan takımda gerçekten Matilda inanılmaz önemli bir role sahip.
Gerçekten öyle. İnanılmaz bir role sahip. Bir yandan da Kazuya. K D A'sına baktığımızda üç sıfır üç ile devam ederken e, M V P'liğe aday oyuncu. Turuncu güçlendirme.
Ve az kaldı Murano, yirmi saniye.
Burada Tienzi aldı.
Üst tarafta Moskova acaba bir hamle yaparlar mı? Ne dersin orada Lord şaşırtması?
Lord şaşırtması olabilir. Tienzi. Orta koridordaki minyonları yayıyla birlikte hasar vura vura kesmeye çalışıyor.
Bak üstte bir hamle var. Vexen oraya yaklaştı ama çoğu da hemen arkasında koruyor.
Hmm.
Kolluyor şu an nişancısını. Her başarılı nişancının arkasında iyi bir dolaşımcı vardır Murano.
Uf, bu nasıl bir söz Johnny?
Ya ya.
Rakibin kadar iyi misindir peki?
<laughs> Herhalde.
<laughs>
Alt tarafta bir şey oluyor. Alt tarafta bir şey oluyor.
Yok yok, bir şey olmuyor canım, öyle.
Tamam, çıktı çıktı.
Alien e, bir şeyler deniyor.
Yalnız Kazuya.
Kazuyo'ya karşı. Kesemez Kazuya Alien abi, öyle bir dünya yok. Kazuya abartma.
Ya Moskov yine tek kaldı. Bu maçı ya şu pozisyon hatırlıyor musun? Az önce çok benzer pozisyonda S iki G. Yan tarafta Moskov bitirirken ona cevap vermek zorunda, bir yandan da Lord'u savunmak zorundalar. İşleri kolay değil.
Çok zor abi. Çok zor. Şimdi Fireflux bu Lord'a gelmesi lazım.
Moskov yaklaştı.
Cloud çok uzakta. Savaşta direkt koşması lazım derken Lunar doğru pozisyon arıyor.
Ve Cloud yok, Cloud yok.
Işınlanması yok. İçeri doğru girdi Apex. Arkasından birisi yitirmeyecek. Saflaştırmasını geri doğru attı. Lord'un canı otuz bine kadar düşmüş gözüküyor.
Cloud yetişti.
Kazuya çalıda bekleyecek. Lord'u base olarak kullanıyorlar. Moskova hemen orta koridoru ittirecek. Şu anda Moskova'nın üzerine doğru atlamak için beklerken arka tarafta mini Lord'u direkt S iki G'yi düşürmeyi başardı.
Kazuya yine arkadan bak çakallıyor orada. Ama kendini göster tam minyonları ittirmek içinmiş ve şimdi Lord'a vurmaya başladılar. F F bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Her yerden baskı var. Bakalım bunun üstesinden gelebilecek mi? Son şampiyon.
Pak Pago'nun canı az, Pago'nun canı az. Hemen üstüne dönüp resetlenmeye gidiyor ama Pogus burası çok büyük sıkıntı olabilir. Kazuya arkadaş çalıda beklerken Sunshine alt koridordan gelen minyonları ittirdi. Orta koridordaki üst kulesi Fireflux kaybedildiğinden dolayı sürekli orta koridoru ittirip büyük minyonları üst kulelerine göndermeye devam ediyor. Kazuya üç dakikadır konumunu bozmadı abi.
Ve Moskova'yı şimdi üste gönderdi. Hemen Lord'un üzerindeki baskıyı kaldırdılar. Çünkü Moskova'yı yan koridorda kullanıp rakip üzerlerini çekmek isteyecekler. Yeniden Lord'u tehdit edecekler eğer, eğer oraya birisi giderse.
Johnny daha büyük tehdit var. Sigibum üstten minyonları ittirdi. Burada Apex.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Sigibum yokluğunda hemen içeri doğru atlamaya çalıştı.
Begin, Begin. Çıktı oradan.
Sersemletildi ve Apex kırk yedi.
Apex! Apex!
Saflaştırması olmadığından kaynaklı direkt düşürülüyor. Artık bütün oklar S iki G yönünde. Rosa hemen geri doğru sersemletti. Lord'a da başlangıcını yapıyor S iki G.
Bigin'i orada belki içeri almak istiyordu ama alamadı. Big'in orada ışınlanmasını bile kullanmak zorunda kalmadı. Apex takımının her şeyi şu an. Hamleyi yapması gereken oyuncu ama düştü ve Lord burada S iki G'ye gidiyor.
İkinci Lord ve ikinci S iki G Lord'u. S iki G maç yirminci dakikaya giderken büyük bir galibiyet için şölenler başladı. Vur darbukacı. <laughs>
İki tane kış tacı sağ tarafta, ikisi de sol tarafta, iki tarafta da doğanın rüzgarları var ve çok uzun bir savaş bizi bekliyor olabilir Murano. Gerçekten herkes full eşyayı yakın, yirminci dakikayı geçtik artık, geç oyundayız, geçin geçindeyiz. Lord'la beraber bakalım maçı kapatabilecek mi ya da F F savunmayı yapıp karşı saldırıya başlayabilecek mi?
Başlayabilir Johnny. Lord ilerliyor. S iki G'nin üçüncü puanın arasında sadece bir savaş kalmış bile olabilir. Üst koridordan milyonlar ilerlerken Paco avını resmen bekliyor.
Lord geldi.
Görünmezlik verildi. Kasıyor direkt içeri doğru girdi. Burada havaya doğru kaldırırken Lord'un canı direkt eriyor. Üst koridordan Moskova kuleyi açtı. Alt koridordan Kazu ile beraber minyonları ittirip kuleyi açmayı başardı.
Alttan da açacaklar. üç yüz kulesi düştü.
Lunar doğru pozisyonu bekliyor. Işınlanması var ama S iki G hata yapmayacak.
S iki G bütün kampları alıp gidecek.
Riske girmeyecek.
Bütün kampları alıp gidecek.
Buyur Johnny'ciğim.
Murano şu an hata yapmak istemiyorlar. Şu an üç birin eşiğindeler. Burada ekstra bir hareket yapıp da aynen, aynen rakibi oyuna döndürmek istemiyor S iki G.
Johnny, burası büyük final. Burada hata yer yok.
Maksimum dikkatle, maksimum verimlilikle oynamak istiyorlar. üç tane üst kulesi açıldı, şeyi diyorlar artık. Hata yaparlarsa bitiririz. Yapmazlarsa Lord alıp bitiririz. Amaçları bu.
Johnny'm sen gerçekten mobasın. Sen gerçekten mobasın Johnny.
<laughs> Eyvallah kardeşim. <laughs> Aldım en güzel iltifatlardan bir tanesi.
<laughs> Bu arada güzelmiş. Üst koridordan büyük milyonlar geliyor. Alt koridordan, orta koridordan, dediğim gibi bütün koridorlardan büyük milyonlar gelmeye devam ediyor Johnny. S iki G'nin ekstra bir şey yapması yok.
Tuzak.
Ekstra bir şey yapmasına hiç ihtiyacı yok.
Evet.
Sadece ne yap?
Aynen.
Minyon ittir abi. Tek görev.
Sadece altmış saniye beklemeleri lazım. altmış saniye sonra kafasını ilk gösterene dalacaklar. Alırlarsa zaten maç biter. Alamazlarsa Lord'a dönerler.
Of. Hiç sorun değil.
Evet, sorun değil. O dönecek.
on saniyelik bir ulti.
Dönecek o. Bu arada Kazuya bak, Kazuya bakar mısın?
Duyuyor musun seyirci seslerini?
Yine orada bak. Bak avcıya bak, bekliyor. <laughs> Gizlendi. İlk gelen Apex acaba yaklaşacak mı?
O ama Apex.
Yok.
Apex orası birazcık tehlikeli.
Tehlikeli.
Te bilmediğin çalıya girmemek lazım abi.
Evet, şu an Kazuya'nın görüşü olmadan hareket etmek çok zor. Bak iki üç kişi dolaşmak zorundasın.
Evet abi, üç kişi dolaşıyorlar. Alt koridorda iki kişiler.
Bak her çalıya bir tane beceri geliyor. Neden? Çünkü her yerden Nolan çıkabilir.
<laughs> Dikkat! Ne olun çıkabilir.
Evet. Nolan çıkabilir. Bu arada bot satıldı, ölümsüzlük alındı.
Insta'ya post çıktı. <laughs> Ve orta koridorda S iki G oyuncuları bekliyor.
Yalnız
Üste dönüşler spamlandı.
Bu arada kimden bahsediyorum?
Hemen.
Sigibum'dan bahsediyorum. Botu sattı. Ölümsüzlük aldı. Diğer tarafta da Athena var buna karşılık. Bot satılmış.
Evet. Ölümsüzlük var. Kış tacıyla beraber kombolayabilir. Ee, duvar rüzgarı var mıydı Sigibum abi?
Var.
Tamam. Süper. Hemen satılıp Midaslar çekilsin. Lord direkt eritilmeye başlandı. Fireflux buraya gelmek istiyor. Pago içerine doğru girerken Rosa'yı tuttu. Geri doğru ultileyip Rosa son saniye kış tacını bastı ama geri doğru çıkamayacak.
Of, hasara bak! Rosa düştü!
Lunar Rosa skorunu aldı. Shutdownlar gelirken Alien içeride.
Alien! Alien çok önde.
Sigibum geri doğru çıkmaya çalışırken Apex tarafından ultilendi.
Pago!
Alien hala içeride.
Pago!
Desteklemeye devam ediyor Sigibum.
Ölümsüzlüğü gitti.
Eritiyor Sigibum.
Alien! Alien!
Duvar rüzgarları basıldı.
Alien!
Alien burada düşürülüyor. Lunar geri doğru çıkarken T N Z ölümsüzlüğü olsa da burada düşecek derken son saniye Apex kurtardı.
Lunar da çıktı mı? Lunar hayatta! Ölümsüzlük! iki sıfır. Kazuya arkada.
Kazuya çok ters.
Kazuya burada sürüyor rakibini bir arda.
Aa, milyonlar var Johnny.
Gidiyor, gidiyor.
Son geliyor.
Milyonlarla gidiyor.
Üçüncü puan geliyor Johnny.
Backdoor, backdoor. Bu seride tek eksiğimiz vardı.
Kazuya acıyı gördü.
O da backdoor'du. O da oldu. Kazuya backdoor'la maçı bitiriyor.